Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle Roblox'ta postacı simülatör oynuyoruz. Yani bayağı postacı oluyoruz. Aslına bakarsanız çoğu Roblox oyunuyla birebir aynı. Zaten fark edersiniz arkadaşlar. Bu oyun da yeni çıktı ve direkt popüler oldu arkadaşlar. Bakın böyle sırtımıza postayı alıyoruz, kitabı alıyoruz ve hop buradaki yarış çizgisini geçmeye çalışıyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu sanki yani evet çoğu yerden tanıdık gelmiştir bu oyun sizlere arkadaşlar. Ama bu video biraz farklı olacak çünkü sizlere hiçbir şey yapmadan direkt nasıl hızlıca enerji kasabileceğinizi göstereceğim. Yani sadece siz bunu yapacaksınız. Siz sadece dans edeceksiniz. Otomatik oyun para kasacak arkadaşlar, yani böyle. Evet, oyunu böyle oynayacaksınız arkadaşlar. Böyle sadece dans edeceksiniz böyle. <laughs> Tamam. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakın şurada Twitter simgesi var ya arkadaşlar. Buraya kod yazabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ve buraya yazdığımız kodlar sayesinde bayağı zengin oluyoruz. Toplam 9 tane kod var ve 9 kodunun da hepsini veriyorum arkadaşlar. Evet, birinci kodumuz 2500 like arkadaşlar. Şöyle hop 2500 like yazıyoruz buraya. Hop redeem diyoruz. Hop evet, aldım arkadaşlar kodu ve şu anda görmüş olduğunuz gibi enerjim iki katına çıktı, şansım iki katına çıktı, antrenman hızım iki katına çıktı arkadaşlar. Bakın şimdi her götürdüğüm sıra daha fazla şey alacağım, enerji alacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kendimizi geliştireceğiz. Bu daha birinci koddu. Diğer kodları video ilerledikçe göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sizler de nasılsınız yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Tamamdır. Evet, şu anda Nubus ve taşıdığımız kitap ilkokul kitabı arkadaşlar. Alfabe kitabı. Üzerinde ABC yazıyor. <laughs> Harfleri öğrendiğimiz bir kitabı taşıyoruz şu anda. Bu oyunun en dandik yeri şu anda yani. Oyunun en dandik yerindeyiz şu anda arkadaşlar. Evet, güzel, tamam. Şimdi hop şöyle bir gelin artık isterseniz kas çalışalım arkadaşlar ki daha ağır, daha kuvvetli bir şekilde kitap kaldırabilelim. Şu yerde bir şey var. Şu yerdeki ne ya? Evet, yerde bir tane sandık var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Niye yerde sandık var? Neyse, bir şöyle kas çalışalım. Oh tamamdır, güzel. <laughs> Evet tamam. Şimdi şuradaki kitabı taşımayı deneyeceğim. Bakalım ona gücüm yetecek mi? İnşallah yeter. Hop evet, yetiyor, güzel. Ama bu çok ağır. Evet, bu bayağı ağır arkadaşlar ama götüreceğim. Götüreceğim. Bu kadar ezik değilim. Hadi yapabiliriz. Ve evet oldu, tamam. 6 enerji veriyor. Oo güzel. Evet, bakalım bu kaç enerji istiyormuş, bir bakalım. Bu 10 enerji, 10 güç istiyormuş arkadaşlar. Bizim şu anda 3 gücümüz var. Evet, bunu böyle böyle götüreceğiz. Oyunun başları çok yavaş ve zor geçiyor ama birazdan vereceğim kodlar sayesinde gitgide hızlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hop tamamdır, güzel. Evet, toplam 24 enerjimiz oldu. Gelin biraz daha kas yapalım isterseniz arkadaşlar. 8, 16, 24, bir 3 gücümüz daha olacak herhalde, bilmiyorum. Bakayım. Hop aynen, tamam. Evet, şu anda 5 gücümüz oldu arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki bunu artık eskisinden daha hızlı taşıyabileceğiz. Bir de oyunda petlerimiz var arkadaşlar. Squid Game petleri falan var. Onları da göstereceğim. Tamamdır, güzel. O zaman sizlerin daha fazla canını sıkmayayım. Ben biraz gelişeyim. Bunları götürüp getirelim arkadaşlar. Ha bir de Tamam, hadi sizlere bir kod daha vereyim arkadaşlar. Vereceğim kod sayesinde toplam 200 enerji oyun size bedava veriyor arkadaşlar. Kodumuzun adı Gravi. Şu şekilde arkadaşlar, hop Gravi. Bakın bunu bu şekilde buraya yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda 200 enerjiyi beleş aldım. Ve bunun sayesinde artık daha güçlü olacağım arkadaşlar. Geliyorum buradan train yapıyorum, bakın hop şöyle hop işte bu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiçbir şey yapmama gerek yok. Otomatik olarak zaten gördüğünüz gibi 20 enerjiyle kendimi geliştirdim. Bir de arkadaşlar bir kod daha vereceğim. Bunun sayesinde bir 200 enerji daha kazanacaksınız arkadaşlar. Hop kodumuz bu. Creptiles, Creptiles diye yazılıyor. Redeem diyelim. Evet, gördüğünüz gibi 200 enerji daha geldi. Hop gelin bir daha kas çalışalım isterseniz. Oh evet, görmüş olduğunuz gibi şimdiden 17 gücüm oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksınız? Hop şunu götürebiliyorum herhalde. Aynen, şu kitabı artık taşıya taşıya kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha bir sürü kod var ve bunları video sırasında vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Böylece siz de hızlı bir şekilde gelişebileceksiniz. Sadece bir like atmanız yetiyor arkadaşlar. <laughs> Ücret bir like. <laughs> Evet, atmasanız da olur, canınız sağ olsun arkadaşlar, ama beğenirseniz eğer sıkıntınızı gideriyorsam isterseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda 68 enerjimiz oldu. Gitgide enerjimiz artıyor görmüş olduğunuz gibi. Yani bayağı gitgide gelişiyoruz arkadaşlar. Hop tamamdır, güzel. Evet, şu anda 92 oldu. Çok iyi. Evet dostlar, devam ediyoruz. Ayrıca söylemeyi unuttum. Oyunda petler var bildiğiniz gibi. Buradan direkt pet alıp da gelişebiliyorsunuz. Yani o kadar yavaş değil oyun, merak etmeyin arkadaşlar. Gelin şuradan pet açalım, biraz kendimizi geliştirelim. Kediyi severim abi ama roster çıkarsa daha iyi olur. Bu ne lan? Robux'u mobux'u bir şey dedi, neyse. Evet, açıyoruz bakalım ne çıkacak. İlk petimiz köpek. Evet güzel, köpçü çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açıyoruz. İkinci hayvanımız neymiş bakıyoruz. Ve bu ne? Tavşan galiba. Aynen. İkinci hayvanımız tavşan arkadaşlar. Çok iyi. Bunları hemen şöyle kuşanalım. Hop equip diyorum ve şuna da equip diyorum. Evet, artık daha rahat, daha hızlı bir şekilde, yani daha hızlı değil de daha fazla enerji kazanacaksınız arkadaşlar. Bu petleri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt gördüğünüz gibi 98 enerjim oldu arkadaşlar. Yani oyunun başındaki 200 enerjiyi unuttunuz yani neredeyse, gördünüz mü? Baya yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle hop işte bu, hop. Hadi bakalım. Evet, en fazla ne kadar pet taşıyabiliyoruz bilmiyorum. O yüzden bir tane daha pet açacağım. Galiba 3-4 tane pet kullanabiliyoruz. Aynen aynen. Tamam, bir tane daha açıyorum o zaman arkadaşlar. Ve geliyor. Ne geldi? Ve aha bu ne? Kedi galiba. Evet, bir tane de kedi geldi. Hadi bir tane daha açtım bakalım ne gelecek. Geliyor ve boom. Evet, bir tane daha kedi geldi. Güzel. <laughs> Kedileri severim. Evet, şöyle kedileri kullanalım arkadaşlar. Hop tamamdır, çok güzel. Hop tamamdır, çok iyi. O zaman gelin arkadaşlar devam edelim. Şöyle bakalım ne kadar verecek. Şimdi bayağı bir fazla enerji vermesi gerekiyor arkadaşlar hesaplamalarıma göre. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, toplam 212 enerji oldu. Bu kadar kolay arkadaşlar. Daha bir sürü kod var. Merak etmeyin, bu kodları video esnasında göstereceğim. Siz de o kodları yazarak iyice gelişebilirsiniz. Hatta oyunun en iyisi bile olabilirsiniz arkadaşlar. Şu ne kadar istiyor bakayım? 25 enerji istiyor. Tamam, benim bayağı bayağı şey toplamam lazım.
Diğeri 25 güç istiyor. Benim bayağı kas çalışmam lazım arkadaşlar. Şöyle şunları şöyle iyice götüreceğim. Evet, şu anda 486 tane enerji oldu. Yani oyun bitiyor abi, bayağı kolay yani. <laughs> Eğer zenginseniz şuradan 300 Robux'a 2x güç de satın alırsınız abi. Yani mis. Çok kolay bir şekilde oyunu bitirirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda 25 gücüm olduğuna göre artık şuradaki kitabı da alabilirim. Oo, buradaki kitap bayağı ağır yalnız. <laughs> Evet, buradaki kitap bayağı ağır. Bakalım ne kadar verecek, beraber göreceğiz. Hadi az kaldı. Az kaldı. Bitti. Bitiyor ve evet arkadaşlar, tanesi 410 enerji veriyor. Tanesi bayağı 410 enerji veriyor arkadaşlar. Bayağı iyi. Evet, bunu böyle böyle götüreceğiz. Ha, bu arada arkadaşlar normalde 410 vermiyor. 410'un yarısı kadar veriyor. Ben kod yazdığım için 410 veriyor. Daha fazla veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Eğer siz de benim verdiğim kodları yazarsanız videodaki aynı benimle aynı hızla gelişebilirsiniz arkadaşlar. Ben çünkü kod yazarak kendimi geliştiriyorum. Bu kodları zaten videoda gördüğünüz gibi yazabilirsiniz. Daha bir sürü kod var. Video ilerledikçe göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamamdır. Hop. Çok iyi. Aynen. Kaç enerjimiz oldu? 1241 enerji oldu. Güzel, tamam. O zaman biraz daha kaç çalışabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Oh, çalış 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 çalış. Oh. Evet, bayağı iyi, bayağı kas çalıştık şu anda. Kaç kasımız oldu? 37 kasımız oldu. Bu kitap ne kadar? 70 güç istiyor. Oy, benim bayağı kas çalışmam lazım ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda 2908 enerji topladım. Artık şu ağır yeşil kitabı kaldırıp bir sonraki bölgeye artık gelin isterseniz geçelim arkadaşlar. Çünkü can sıkmaya başlıyor bir yerden sonra. Sıkılıyorsunuz oyundan arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı geçip sizlerin de canını sıkmayacağım arkadaşlar. Hop şöyle. Oh güzel, evet 55 gücüm oldu. Tamamdır. O zaman madem videonun burasına kadar geldik, sizlere bir kod daha vereceğim şu anda. Hangisini versem acaba? Hop tamam, dur bakalım. Evet tamamdır. Bir sonraki kodumuz arkadaşlar 250k visits diye bir kod arkadaşlar. Hop onu da şuraya yazıyoruz şu şekilde. Hop 250k visits diyorsunuz arkadaşlar ve ne verdi bana? Hiçbir fikrim yok. Bana şu anda bir şey verdi ama ne verdi bana? Aa, çalışmadı bu kod.
600 saniye boost veriyor abi.
600 saniye boost mu veriyor? Evet, bana bir şey verdi ama şu anda ne verdiğini bilmiyorum.
Sanırım.
Tamam neyse, bu kodu geçiyorum o zaman. Dur bakalım. Ne yapsam ne yapsam. Evet, 200 enerji alalım arkadaşlar. Bir 200 enerji daha alalım. Hop yazdım kodu buraya. Güzel, bir 200 enerji daha aldım arkadaşlar. Başka ne baksam? Russo yazınca bir 200 enerji daha veriyormuş. Onu da alalım arkadaşlar temizinden. Hop şöyle Russo. Oh bir 200 enerji daha. Tamamdır, bunlar şimdilik yeter arkadaşlar. Ben bunlarla biraz daha kendimi geliştiririm. O zaman gelin artık şu 175 gücü yapıp bir sonraki bölgeyi açalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bütün güçlerim bitti az önce kodlarla yazdığımız. O yüzden yeni bir kodu da şimdi veriyorum arkadaşlar. Realize diye bir kod. Zaten videodan bakıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Realize yazınca oyun sizlere aynı güçleri bir daha veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın aynı özellikler bir daha geldi şu anda. Bu son kodumuzda, o yüzden mümkün olduğunca zaman kaybetmeyin ve bu kodlarla yapabileceğiniz kadar kas yapın arkadaşlar. Çünkü bayağı değerli bu kodlar arkadaşlar. Oyuna yeni başlayan kişiler için özellikle bu videoyu yeni izliyorsanız ve bu oyunu sevdiyseniz ve oynayacaksanız bu kodlar bayağı işinize yarayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden istiyorsanız bunları bir yere kaydedin. Hatta videoyu istiyorsanız tekrar izlersiniz daha sonradan. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hafta sonları canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bugün de dahil.
Belki yayın açabilirim. O yüzden eğer yayınlarımı izlemek istiyorsanız, Minecraft yayınımı vesaire, beni Twitch üzerinden takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle ilerleyelim isterseniz. Kaç enerjimiz oldu? O 2220 47 enerji oldu. Yeter mi? Yetmez abi. Bayağı enerji lazım bana ya. Bayağı çalışmamız lazım. Bir sonraki harita daha iyi bu arada arkadaşlar. Bir sonraki haritaya geçeceğiz birazdan. Şu kitabı kaldırmak istiyorum ya. Şu kitap bayağı değerli çünkü arkadaşlar. Şu gördüğünüz yeşil. Bayağı güçlü bir kitap. Onu almamız lazım abi. Hop. Tamamdır, güzel. 3000 enerji yeter galiba, bilmiyorum. İnşallah yeter. Deneyelim bir şansımıza. Hadi abi. İnşallah yeter. Şu yeşil kitabı artık kaldıralım ya. Hop çalış çalış. Hop yetti bu arada. Aynen yetti arkadaşlar. Yetti yetti yetti. Tamamdır, güzel. 77 gücümüz oldu, artık bu kitabı taşıyabiliriz. Evet, bu büyük kitap arkadaşlar. Büyük kitabı bayağı ağır yani. Ama umurumda değil.
Abi
Efendim. Hop.
bir kod var. 5x pet veriyormuş.
Bir kod daha mı var? 5x pet mi veriyor? Kod ne? Çabuk söyle.
Hı hı.
Çabuk kodu ver. Bir kod daha mı var?
Kan SHY 100K.
Kan SHY 100K mı?
Deve dedi.
100K.
Evet, deve dedi.
Kan SHY 100K. Ben bunu yazınca oyun bana 5x pet mi verecek?
Evet,
Eminsin değil mi?
evet.
Hop.
Evet, deve dedi.
Aa verdi. Aa bir dakika. O 5x peti mi oldu şu anda? Evet arkadaşlar, bunu kullanarak 5x pet'e sahip olabilirsiniz. Çok iyi bu arada. Aa çok iyi. Dur bir. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Aa 3000 enerji de geldi bu arada. Ha yok, o kitaptan geldi herhalde, bilmiyorum. Dur bir bakayım. Ben bunu götürünce ne kadar verecek şimdi bana? Hop. Oha 2721 veriyor. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Abi bu kod sayesinde oyunu bitirebilirsiniz. Bakın. Bu kod sayesinde ciddiyim.
Deve sayesinde.
Aynen, bu kod sayesinde cidden oyunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Bitirebilirsiniz. Bayağı iyi bir kod. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Baksanıza şu anda 9000 enerjim oldu. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Bitti oyun ya. Aa çok iyi. Tamam dur, şöyle bayağı bir kas yapayım ben. Yap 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 yap, kas yap kas yap kas yap. Yap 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 yap. Çalış çalış. Oh hadi hadi asker. Hadi asker. İşte bu. İşte bu, durma durma, çalış çalış çalış, işte bu. Ve evet şu anda 105 gücüm oldu. Çok iyi bu arada. Evet arkadaşlar bakın artık daha hızlı götürebiliyorum. Bir şey diyeyim mi? Şu pet aşırı iyi bir şey. Giray araştırsana başka böyle kodlar var mı? Başka pet alabiliyorsak alalım.
Bakayım abi.
Çünkü bu petler bayağı güçlü arkadaşlar. Manyak güçlü bu petler. Gerçekten çok iyi. Farkında mısınız bilmiyorum ama bayağı şu anda oyunu bitirdik sayılır. Bakın bir tane daha koydum. Şu anda 8392 tane enerjim oldu abi. 10.000 enerjim olacak birazdan toplam. O kadar geliştik ki arkadaşlar. Hop hadi abi. Hadi abi. Hop götüreceğim. Az kaldı. Tamamdır, güzel. 11.000 oldu. Arkadaşlar ben böyle var ya şu kapıyı bile açarım ya. Bayağı ya abi. İlerliyoruz hadi. Evet dostlar tamamdır. Şu anda 24.722 enerjim oldu. Tamamdır. Abi bu verdiğim kodlar cidden çok işe yarıyor. Siz de isterseniz benim videoda yazdığım kodları teker teker bakıp yazabilirsiniz cidden. Bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Baksanıza. Yani arkadaşlar bayağı kaslı bir şey olduk şu anda. Gitgide güçleniyoruz. Şu anda gücüm bayağı Dolardan hızlı yükseliyor arkadaşlar. <laughs> 140 gücüm oldu şu anda. Aynen 143, 144. Hop 147, 150 oldu şu anda. Hadi bir 170'i görür müyüz? Bir 170'i görür müyüz? Yok, 160 oldu. 159 oldu arkadaşlar. Ama bunu yaptığım için artık daha hızlı gideceğim. Aynen artık daha hızlı gidebiliyorum arkadaşlar, bakın. Hop işte bu. <laughs> Artık daha hızlı hareket edebiliyorum eskisinden arkadaşlar. Bu pet sayısı, şu K yazan pet gerçekten çok iyiydi. Videoda da zaten görmüşsünüzdür muhtemelen. Yazdım arkadaşlar gözünüzün önünde. İstiyorsanız siz de benden bakarak yazarak kullanabilirsiniz. Tamamdır. Hadi bakalım şöyle gidelim gidelim gidelim. Hop tamamdır, güzel. Kaç enerjimiz oldu? 8256, tamam. Ben bu gidişle ikinci bölgeye geçerim ya. Çok rahat geçerim abi. Hop götür bunu. Bam. Tamam güzel. Hadi bakalım son kez kas çalışalım. İkinci bölgeyi açalım isterseniz. Evet dostlar, devam ediyoruz. Bayağı kas çalıştım ve ikinci bölgeyi açtım şu anda arkadaşlar. Bayağı iyi. Evet, ikinci bölgede kaktüs maktüs falan var herhalde. Ve oyun daha upuzun, bir sürü bölgeler var arkadaşlar. Ben abi bir dakika, buradan pet açalım bence abi. Kaç? 10.000 istiyor. Tamam güzel. Buradaki petler daha iyi arkadaşlar. 10.000 falan istiyor. Hop kemik taşımakla başlıyoruz. Evet şu anda kemik taşıyoruz arkadaşlar. Kemik neden bu kadar ağır? Dinozor kemiği mi lan bu? Dinozor kemiği taşıyorum arkadaşlar. Çok ağır bu arada. Hop hadi. O 16.000 oldu. Arkadaşlar 16.000 enerjim oldu baksanıza. Tamam. Neyse gelin pet açalım arkadaşlar. İlla ki içinden güzel bir şey çıkacaktır. Hadi bismillah. Abi lütfen güzel bir şey çıksın. Hadi açıyorum. Aa, deve var bu arada. Neyse hop açtım. Bam. Ne çıktı? Süt mü lan bu? Ne? Su bardağı mı çıktı? Arkadaşlar su bardağı çıktı. Dünyanın en iyi peti olabilir kesinlikle. Su bardağı çıktı. Su bardağı ne ya? Neyse dur. Şuradaki kediyi çıkartalım. Onun yerine su bardağını kullanalım. Güzel. Evet artık su bardağı bana yardım edecek arkadaşlar. <laughs> Çölde su bardağı ne geziyor lan? Aslında mantıklı. Çölde susuyor insanlar sıcaktan dolayı değil mi? Neyse dur. Bekle, bir tane daha açacağım abi. Abi deve falan çıkarsa çok iyi olur. Deve çok işime yarar ya. Abi inşallah deve çıkar. Deve çölün en güçlüsü falan galiba. Dur bir daha bakacağım. Deve çıkarsa bayağı iyi olur arkadaşlar. Hadi bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açacağım. İnşallah deve çıkar. Abi deve istiyorum. Hadi deve. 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 Hop ne çıktı? Bu ne lan? Aa epik çıktı. Aa epik bir şey çıktı şu anda. Kaç veriyor? 2.3 enerji veriyor. Tamam iyiymiş, fena değil. O zaman buradan şu köpeği çıkartalım. Onun yerine bunu kullanalım arkadaşlar. Tamamdır güzel. Artık herhalde daha fazla şey verecek, enerji verecek. Aa okey tamamdır. Hadi gidiyoruz. Hadi koş. Koş koş. Abi çok yavaş gidiyoruz ya. Baya yavaş gidiyoruz. Ama yapacağız hadi. Yapacağız abi. Yapacağız. Hadi hadi işte bu. Oo güzel tamam. Bir tane daha açacağım. Şu anda kazandığım enerjiyle bir tane daha açacağım arkadaşlar. İnşallah onun içinden de güzel bir şey çıkar. Hadi açıyorum. Bismillah. Hadi bir tane deve çıksın be. Deve çıksın. Deve. Yok gene su bardağı çıktı. Çöp çıktı arkadaşlar. <laughs> Su bardağı çıktı. Neyse dur şunu çıkartalım. Onun yerine su bardağını koyalım. Tamam güzel.
Okey, tamam, artık kas çalışmaya başlayabiliriz. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şu anda 32.000 tane enerjim oldu ve şimdi bunlarla beraber kas çalışacağız. Vallahi bu videoda diğer bölgeye geçebilir miyim bilmiyorum abi, dur. Hop hop, hadi hadi hop, çalış çalış çalış. Eşek gibi çalışıyor şu anda arkadaşlar. Vallahi öküz gibi çalışıyor şu an karakter. Hadi hadi, durma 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 durma. Oh oh, güzel güzel, bayağı gücümüz artıyor arkadaşlar şu anda, baksanıza. 300'e 300 gücümüz oldu şu anda. Abi bayağı hızlı artıyor. Arkadaşlar bayağı hızlı artıyor. 341, 350. Oo evet, bayağı 350 tane enerjimiz oldu şu anda. Bakalım dur, şuradaki kaktüsü çekebilecek miyim acaba? Buradaki 340 istiyor. Aha, kaktüs çekiyorum. Hadi abi, hadi abi, kaktüsü taşıyacağım karşıya. <laughs> Neden kaktüs çekiyorum hiçbir fikrim yok. Çok saçma bir oyun ama olsun. <laughs> Ve hop.
Çöldeyiz çünkü.
Oo evet, 22.000 enerji geldi abi. 22.000 enerji. Dur bir tane daha, bir tane daha. Hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi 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 hadi. Bu videoda 3000 gücü yapacağız. Bu videoda 3000 gücü. Bir sonraki harita bu arada deniz arkadaşlar. Bayağı okyanus falan var bir sonraki haritada. Bayağı iyi bir sonraki harita. Güzel. 67.000 enerji oldu. Ben bir daha kas çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Dur. Bir daha kas çalışacağız. Hadi abi, çalış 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 çalış. Oh, durma durma durma. Kaç enerji oluyor abi? 385, 390, 400 oldu şu anda. Gitgide artıyor. Aa, bu arada benim gücüm videoda gözükmüyor galiba. Kameram orayı kapatıyor. Şurada yandan açayım da yandan gözüksün bari. <laughs> Aynen, şu anda 490 gücüm oldu. 400, aa 500 oldu. Güzel. Evet, 500 gücüm oldu şu anda. Gitgide artıyor. Bu arada çok kolay yükseliyor güç artık. Eskiden oyunun başında çok yavaştı ama şimdi çok hızlandı arkadaşlar. Eskisi gibi değil yani. Neyse, ben kameramı biraz aşağıya çekeyim abi. Siz benim gücümü daha rahat görün. Aynen, şu anda bakın yukarıda. Tam şurada yazıyor arkadaşlar, bakın şurada. Görüyor musunuz? <laughs> Neyse hadi devam. Oh, çalış çalış çalış. Şu ağaç ne, bu ağacı çekebiliyor muyum? 680 güç istiyor. Çekemiyoruz onu. Neyse, biraz daha kaktüs götürelim, geçeriz abi. Evet arkadaşlar, hazır buraya kadar izleyenler için özel bir kod daha vereceğim şimdi. Arkadaşlar kodumuzu görüyorsunuz. 1K like yazınca oyun sizlere gördüğünüz gibi hayvan gibi bir hız veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güçleniyorsunuz arkadaşlar. Bunu da isterseniz yazabilirsiniz. İsterseniz bu oyun devamını çekerim ve beraberinde bir sürü kodlar da gösteririm sizlere arkadaşlar. Bu kodu herkes bilmiyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani söyleyeyim. <laughs> Evet. <clears throat> Şimdi şunu çekeceğim galiba. Yok, yine ağaç çekiyoruz galiba. Hadi bakalım. Evet, bayağı güçlendim şu anda. Birazdan okyanus haritasına geçeceğiz. Okyanus haritasında devam eder miyim videoyu bilmiyorum ama o baksanıza direkt 524 enerji geldi arkadaşlar. <laughs> Pardon. 52 binmiş, pardon arkadaşlar, yanlış okudum. <laughs> Olur öyle. Neyse dur, şunu da götür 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 götür. İşte bu. Ve ben en çok şeyi merak ediyorum. Bir sonraki haritadaki petleri merak ediyorum. Orada da pet açacağım arkadaşlar. Oradaki petlerle de yine kendimizi geliştiririz muhtemelen. Hadi bakalım. Hop dım dırım dırım. Eğer bu arada oyunu sevmezseniz bir daha çekmem arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız. Bu arada gemi yapma oyununa güncelleme gelmesini hala bekliyorum ama bir türlü gelmedi. Sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Ama gelirse vallahi çok manyak güncellemeler gelecek gemi yapma oyununa ama hala bekliyoruz işte, bir şey gelmedi arkadaşlar. <laughs> Belki bir yıl sonra falan diyormuşum ama bir yıl sonra yaşayacağım bile belli değil yani, bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse, inşallah güncelleme gelir arkadaşlar. Gemi yapma oyununu ben de çok seviyorum. Sizlerin de çok fazla istediğinizi biliyorum arkadaşlar.
Bakacağız artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Evet güzel, şu anda 1373 enerji oldu. Şu küreyi de götürelim son olarak. Hadi. Hadi evet, 3000 gücümüz olunca şuradaki okyanus haritası açılıyor. Ben orayı açarım ya bu kürekle. Hadi abi hop ve oo evet 124.000 verdi. Tamamdır güzel. Ben bununla oyunu bitiririm ya. Evet dostlar, şu anda 3000 güç yaptık ve okyanus haritasını açtık. Son olarak gelin bir altın taşıyalım. Altın da taşımazsak ayıp olur arkadaşlar. O kadar çöle geldik yani. <laughs> Neyse hop altın da taşıdık. Gelin artık okyanus haritasına geçelim ve okyanus petlerini açalım arkadaşlar. Bundan sonra YouTube petleri var galiba. Ondan sonra da ne var? Squid Game haritası var arkadaşlar. Aynen. Bundan sonra YouTube var. Ondan sonra da Squid Game var. Sonra da oyun bitiyor arkadaşlar. Squid Game'de de işte 45 milyon won taşıyorsunuz galiba. Baya filmdekinin aynısı. Neyse tamam. Gelin biz buradan pet açalım. Açamıyorum değil mi? Şeyim yetmiyor. Yani param yetmiyor. Neyse. O zaman balık çekelim abi. Ne kadar bu balık? 3000 güç istiyor. Tamam, balık taşıyalım. Bu taşıdığımız balıkla da yeni pet açalım arkadaşlar. Bakalım balık yumurtasının içinden ne çıkacak, beraber görelim. Hop. Hadi az kaldı. Az kaldı. Aslanım benim. İşte bu. Oh güzel tamam. Oo 1 milyon enerjim oldu. Çok iyi lan. <laughs> 1 milyon enerji mükemmel abi. Tamam artık gelin pet açalım arkadaşlar. Şöyle bir tane açtım. Ne geliyor? Ne geliyor? Boom! Shearhorse. Deniz atı çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açıyorum. Hadi bir köpek balığı. Bir köpek balığı. Hadi. Ne çıktı? Bu ne lan? Bu ne oğlum, tipsiz bir şey çıktı. Balık, normal balık çıktı. Püh, Allah belanı vermesin. Neyse dur. Şöyle yapıyoruz o zaman. Şu su bardaklarını bir atalım. Su bardağı ne oğlum ya? At şu su bardaklarını. Heh tamam. Onun yerine bir tane deniz atı. Hop bir tane de balık koydum arkadaşlar. Tamamdır güzel. Bakalım ne kadar verecek. Şöyle balığı bir götürelim isterseniz. Hadi abi gidiyoruz. Hadi oğlum bu balık niye bu kadar ağır? Hamsi mi? Ne, Karadeniz hamsisi mi taşıyorum bu? Niye bu kadar ağır ya? Gerçi Karadeniz hamsisi hafif. Neyse dur bakalım. Oo tamamdır güzel, bir 500 daha oldu. Gelin bir yumurta açalım bakalım ne kadar. Bakalım ne çıkacak içinden görelim. Köpek balığı çıkmazsa videoyu kapatırım. <laughs> Köpek balığı çıkmazsa videoyu kapatırım. Köpek balığı çıkmadı. Deniz atı çıktı.
Çıkmadı.
Tamamdır. <laughs> O zaman arkadaşlar bu videoyu burada sonuna gelelim. Oyun bu şekildeydi. Umarım videoda verdiğim kodlar işinize yaramıştır. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Canınız sıkılmamıştır umarım. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Twitch hesabımın linki açıklama kısmında. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.